Atatürk'ü Nutuk öldüğü zaman cebinden Nutuk çıkmış. Çünkü Atatürk de emperyalizmle savaşmıştı. Ve emperyalizmle savaşan biri daha vardı. İslam dininin peygamberi Hazreti Muhammed peygamber. Bütün bu güçler, hatta iki Mustafa'nın anlaşması diye ben yazıda yazdıydım ona, emperyalizmle savaşan.
Evet.
Var ya, tarihin dediği Osmanlı'ya gidiyoruz gene.
Evet.
Osmanlı'da, tamam Osmanlı yani biz oralardan gelmişiz de şöyle bir şey var. Osmanlı dahil o çağın, yani eski çağlarda zaten emperyalizm var. Zaten başta padişah var. Padişah sömürmekle meşgul. Ama bunu nasıl anlatacaksın millete? Senin dinin bunlara karşı aslında. Senin dinin emperyalizme karşı. Senin dinin özgürlükten, demokrasiden yana.
Evet.
Ve bütün bu e, dünyayı köleleştirmiş emperyalist güçlere karşı sen mücadele vereceğine onunla mücadele vermiş birine nasıl eşkıya dersin? Yani biz sağcıyı solcuyu da bilmiyoruz. Ee, İlknur, sağcı solcu nereden çıkmış biliyorsun.
Evet.
Ta eski Fransız e, devriminden önce e, on altıncı Louis miydi? E, şey, oranın e, kralı e, öyle bir hale geliyor ki orası da artık baskı altında bir toplantı yapıyor ve padişahın kalmasını, veto hakkının e, devam etmesini isteyen böyle asiller grubu adamın sağında oturuyor.
Evet.
Diğerleri daha ki burjuva onlarda, daha halktan yana, köylüden yana olan ama burjuva, şimdi burjuva deyince daha değişik anlıyoruz, solunda oturuyor.
Evet.
Onun için insan haklarıyla, demokrasiyle ilgilenenlere genelde solcu denir ve İslam dini genelde solcu olmalıdır. Sağcı da daha kraldan yana, daha e, güçten yana ve paradan yana olanlardır.
Evet.
Fakat bunlar e, muhafazakarlığı hep ön plana aldıkları için muhafaza etmek istedikleri de bu güçtür. Din falan değil. Bunlara sağcı denir. Sağcı solcu bizde o kadar bir karışmış ki.